Polisin dur ihtarına uymayarak kaçan e, sürücü, aday sürücü kovalama sırasında hafif ticari araca çarparak kazaya neden oldu. bir nokta yirmi dokuz promil alkollü olduğu belirlenen sürücünün ehliyeti daimi olarak iptal edildi.
Olay Eskişehir-Ankara Karayolu üzerindeki İsmail Gaspıralı üst geçidinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Ertuğrul Gazi Mahallesi Şahin Caddesi'nde trafik polis ekiplerince yapılan rutin uygulamada yirmi altı U A yüz sekiz plakalı otomobiliyle seyir halinde olan A O polisin dur ihtarına uymayarak kaçmaya başladı. Polis ekiplerinin takibe aldığı sürücü kovalamaca sırasında İsmail Gaspıralı üst geçidi üzerinden yirmi altı U A yüz sekiz plakalı aracıyla ilerlerken A Ü yönetimindeki yirmi altı A H C dokuz yüz altmış iki plakalı hafif ticari aracın arka kısmına çarptı. Çarpmanın etkisiyle hafif ticari araç kaldırıma çıkarken kazada şans eseri yaralanan olmadı. Kısa süre sonra ekipler tarafından yakalanan A O'nun yapılan kontrolde bir nokta yirmi dokuz promil alkollü olduğu tespit edildi. Aday sürücü olduğu belirlenen A O'ya alkollü araç kullanmak ve trafiği tehlikeye sokmak suçlarından toplam yirmi bir bin altı yüz doksan dört T L para cezası uygulanırken aday sürücü statüsünde olduğu için sürücü belgesi daimi olarak iptal edildi. Kaza nedeniyle bölgede kısa süreli trafik yoğunluğu oluşurken araçların çekilmesiyle trafik yeniden normale döndü.
Eskişehir'de meydana gelen bir başka trafik kazasının sebebi de yine alkoldü. Sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobil orta refüje geçti. Oradan aydınlatma direğini devirerek karşı şeride geçip takla attı. iki nokta yirmi altı promil alkollü olduğu belirlenen sürücü hastaneye kaldırıldı.
Kaza Eskişehir-Ankara Karayolu üzerindeki Vecihi Hürkuş Havacılık ve Teknoloji Parkı yakınlarında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Bursa istikametine seyreden İ M T yönetimindeki yirmi altı A L U üç yüz kırk bir plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu orta refüje çıkarak bir aydınlatma direğini devirdi. Savrulan otomobil ters şeride geçerek takla attı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine yüz on iki acil sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kazanın şiddetiyle araç içinde sıkışan sürücü itfaiye ekiplerinin çalışmasıyla bulunduğu yerden çıkarıldı. Yaralı genç sürücü sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalesinin ardından Eskişehir Yunus Emre Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Tedavi altına alınan İ M T'nin sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilirken polis ekiplerinin yaptığı incelemede sürücünün iki nokta yirmi altı promil alkollü olduğu tespit edildi. Kaza nedeniyle araç parçaları yolun çeşitli noktalarına saçılırken devrilen aydınlatma direğinin başka bir kazaya neden olmamasıysa olası bir faciayı önledi. Polis kazayla ilgili inceleme başlattı.